Gaziantep Büyükşehir Belediyesi 2020-2021 Eğitim Öğretim Yılı Lise Geçiş Sınavı'nda kent genelinde ilk 50'ye giren Gazi şehirli öğrencileri ödüllendirdi. Ödül töreninde konuşma yapan Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, başarı yakalayan öğrencilere ithafen "Sizler bizim kutup yıldızımızsınız" benzetmesinde bulundu.
Aramızdaki hocalara bu güzel tomurcukları hazırladığınız için, bu güzel tomurcukları dünyaya hazırladığınız için, çok güzel bir ormana dönüştüreceğiniz için hocalarımı alkışlıyorum. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Omuzlarınızda büyük bir yük var. Bu yük çok kıymetli bir yük ama ülkemin geleceğinin yükünü taşıyorsunuz. Çok kutsal bir yük ve bizim en büyük şeyimiz anneler babalar olarak istediğimiz şey evlatlarımızı güzel yetiştirmek. Bir anne gözüyle bakıyorum, annelerin gözüyle bakıyorum. Hepimiz ne istiyoruz? Bizim çocuklarımız bizden daha iyi yetişsin. Ben okuyorum, Gaziantep okuyor. Valimizin başlattığı bu kampanyayı güçlü bir şekilde destekleyen bir altyapımız var. Demeye çalıştığım şey şudur. Bireysel başarı sorunumuz yok. Zaten bu salon bunun en büyük örneği. Çocuklarımıza fırsat verirsek, imkan verirsek bunu muhteşem başarıyor. Bunu biz Aziz Hoca'da gördük. Bunu biz en son işte dünya hastalandı. Kim aşıyı buldu? Şahin Hocam, Özlem Hocam. Bulan kim? Biziz. Biz büyük bir milletiz. Kendimize güveneceğiz. Fırsat verildiği zaman bütün dünyaya nasıl sağlık göndereceğimizi gösteren, şifa vereceğimizi gösteren son örnekler. Sizler de bizim için gelecekte bunları başaracak potansiyeldesiniz. Bu salon ülkemizin ne kadar emin ellerde olduğunu, şehrimizin ne kadar emin ellerde olduğunu bize gösterdi. Ama biz şunu söyleyemiyorduk. Biz eğitimin de şehriyiz. Biz bilimin de şehriyiz. Ama şimdi hamdolsun Milli Eğitim Bakanımız pazartesi günü geldi. Dedi ki artık Gaziantep Tokyo ile yarışacak duruma geldi. Niye? 20 yıldan beri 2002 yılında parlamentoya gitmiş bir kardeşiniz olarak şunu gördük ki çok göç alıyoruz. Çok ciddi tesis sorunumuz var. Tesisleşmemiz lazım.
Devam eden bir pandemi süreci, devam eden bazen ara verdiğimiz bir eğitim süreci. O 1,5 yıl içerisinde yapmış olduğumuz hazırlıklar, öğrenci eğitimleri, veli eğitimleri, uygulanan dersler yüz yüze, uzaktan, dijital dersler, sınavlar yine yüz yüze denemelerden bahsediyorum, uzaktan denemelerden bahsediyorum. Çok yorucu bir seneydi <clears throat> kısaca. Çok yoruldunuz, çok emek verdiniz. Yaşadığınız stresler bu işin cabası.
Ama Allah'a şükür bugünlere geldik.
Şehrimiz için, geleceğimiz için, daha güzel günler için balonlarımızı uçuruyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Hep birlikte balonlarımızı havaya bırakıyoruz. Öğrencilerimize hayırlı olsun. Başarılarının devamını diliyoruz.